Bismillah. Bunlara soruluyor. Sizi sekara sokan nedir? Onlar da sıraladı. Namaz kılanlardan değildik. Yoksulu doyuranlardan değildik. Dalanlarla beraber dalardık ve ahiret gününü, din gününü, hesap gününü yalanlardık. En şiddetlisi zaten bu. Ahireti yalanlamaları. Çünkü ahireti yalanlayan e, yukarıda anlatılanların anlatılan e, cürümlerden daha büyük bir cürüm işlemiştir. Namaz kılmaktan, yoksulu doyurmamaktan, namaz kılmamaktan, yoksulu doyurmamaktan ve dalanlarla beraber dalmaktan daha e, şiddetli bir suç, küfrün ta kendisi. Şimdi bu bir anlamda şöyle, Allah-u Teala ard arda sıralıyor ve en şiddetlisini de en sonda veriyor. Onlar ayetleri sondan alırsak şöyle, biz neden bunları e, yapmazdık? Yani yoksulu doyurmazdık. Ahiret gününe zaten iman etmezdik. Neden namaz kılmazdık? Çünkü ahirete iman etmezdik. Neden dalardık? Çünkü ahirete iman etmez, yalanlardık. Onların bir anlamda durumları, vasıfları böyle. Ki ahiret inancı bir insanda gittiği zaman veya bir insanın böyle bir inancı yoksa zaten onun için artık hiçbir ölçü kalmaz. Ne, ne de olsa hesap vermeyecek. Zaten din günü hesap günü demek. Din hesabın e, sorulması demek. Dolayısıyla o gün kişi gider, ne yaptı, ne etti onun hesabını verir. Ama bunlar bunu yalanlıyor. Yalanlayınca haliyle hiçbir sorumluluk hissetmiyorlar. Ta ki hatta etânel yakin, bize yakin gelene kadar böyle devam ettik. Nedir e, yakin? Ölüm. Yani e, yalanlanamaz hakikat, gerçek. Artık ölüm ve ölüm anında yaşananlar o kadar gerçektir ki insanın onu yalanlaması söz konusu değil. Artık insan ahireti görür. Orada imtihanın, yaşamın, hayatın manası ne, neyse onu yakinen görür. Orada bütün perdeler kalkmıştır. Artık kişinin başka türlü şüphe etmesi, yalanlaması söz konusu değildir. Ve derken onlara ölüm gelene kadar onlar böyle devam ettiler e, diyor ayeti kerime. Dolayısıyla biz de bu yok sonla karşılaşacağız. Yakin bize de gelecek. Her insan için bu geçerli. Müslüman için de, kafir için de. Dolayısıyla Onun hesabını doğru yapmamız lazım. İşte o yakin bize gelmeden önce kafirleri cehenneme sürükleyen şey neyse, şeyler neyse onlardan uzak durmalı. Dolayısıyla bu e, dersler, bu ayetlerden ders çıkarmalı, öğüt çıkarmalıyız. Peki onlar böyle. Şimdi böyle bir durumda ne oluyor? İnsanlar şefaatçiden şefaat beklerler. Müşrikler neden şirk koşarlardı? İşte daha doğrusu şirk koşmalarının nedenlerinden biri neydi? Bize Allah katında şefaatçi olanlar vardır diyorlardı. Ama Allah-u Teala diyor ki فَمَا تَنْفَعُهُمْ, onlara bir fayda, bir menfaat sağlamaz. Şefaatu şafi'in. Şefaat edicilerin şefaati onlara fayda etmez. Kur'an'da şefaat çok uzun boylu anlatılmıştır. Belki bizim işlediğimiz ayetlerde ilk olarak biz burada okuyoruz. Ancak Kur'an'da şefaat enine boyuna işlenmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu en güzel şekliyle açıklamıştır. Şefaat tamamıyla Allah'a aittir. Allah'ın razı olmadığına kimse şefaat edemez. Allah'ın izin vermediği kimse için hiç kimse şefaat edemez. Allah'ın şefaat izni vermediği şefaat edemez. Burada şefaatçilerden bahsediliyor. Allah'ın şefaat izni verdikleri. Ancak bunların şefaatleri yukarıda anlatılanlar için fayda sağlamaz. Dolayısıyla yukarıdaki e, suçları işleyen insanlar asla şefaatle karşılaşmazlar. Ama bunun Müslümanlar için düşündüğümüz zaman demek ki ayet bize şuna da işaret ediyor. Bunlar için söz konusu kişilerin şefaat edecekleri de vardır. İşte o zaman demek ki Müslüman da şefaatçilerin şefaatine mazhar olmak için amellerini ona göre ayarlamalı, ona göre amel etmelidir. فَمَا لَهُمْ, onlara ne oluyor? Niçin öyle yapıyorlar? Bu bir kınama. Anit tezkirati mu'ridin. Yüz çevirirler öğütten. Kennehum humurun mustanfirah. Kaçan, yani daha doğrusu kaçtık da kaçan eşekler gibi öğütten kaçıyorlar. Şimdi kafirlerin hali bu. Şimdi bu yaban eşekleri veya eşekler diyelim, bir korku hissettikleri zaman kalkıp da hiçbir diğer hayvanlardan farklı olarak, diğerlerinden ayrı olarak durmadan kaçarlar.
Kafirleri Allah-u Teala onlara benzetiyor. Fakat burada bir de eşek, eşeğin zikredilmiş olması bir de onların aptallıklarına e, işarettir. Arada bir fark vardır. Neden eşekler kaçar? Çünkü ferrat min e, kasvara. Onlar bir avcı topluluğu gördükleri zaman ya da aslan gördükleri zaman kaçarlar. Bu kadar aptal olan hayvanın bu şekliyle kaçmasının bir şekil bir mantığı var. Neden? Canını kurtarmak istiyor. Avcı onu avlayacak, aslan onu avlayacak. Dolayısıyla kendini koruma altına alması için kaçması gerekiyor. Fakat bunlar öğütten kaçıyorlar. Öğütten yüz çeviriyorlar. Hak'tan yüz çeviriyorlar. Eşekten daha aptal bir durumdalar. Rabbül Alemin onların bu durumuna bu şekliyle böyle bir Arapların kullandığı bir deyimle bir anlamda onları o şekliyle tanımlıyor. Zaten Araplar bir devenin çok hızlı, yani durmadan koşan, koşan deve için de bu ifadeleri kullanırlardı. Yine insan çok ürkmüş, aklı başından gitmiş, kaçtıkça kaçan bir kişi için de aynı ifadeyi kullanıyorlardı. Şimdi günümüzde de aynısı söz konusu. Gidiyorsunuz, hakkı anlatıyorsunuz, Allah'ın dininden bahsediyorsunuz. Adamlar hemen yüz çeviriyor ve dinlememek için yani ellerinden gelen ne varsa onu ortaya koyuyorlar. Bu kafirlerin halidir. Allah-u Teala kafirleri bize anlatır. Onların psikolojik hallerini, onların davranışlarını Kur'an-ı Kerim bize anlatıyor. Dolayısıyla kafirleri bu vasıflarıyla bilmemiz lazım. Yani biz böyle insanlarla karşılaşıyoruz, karşılaşacağız. Bunlar Rabbül Alemin'in Kur'an'da bize anlattıklarıdır. Dolayısıyla tebliğci buna hazır olmalıdır. Böyle insanlarla karşılaşacak, böyle insanlarla muhatap olacaktır. Ama biz genelde diyoruz ki yani ayetin tefsirinden, hani ayetin genel manasından tefsir, müfessirlerin bahsettiklerinden sonra kendimiz nasıl bir ders çıkaracağız? O, o açıdan da bakmamız lazım. Şimdi e, haktan yüz çeviren ve ona sırtını dönen, kaçtıkça kaçan kafirlerin bu vasıfları anlatılıyor. Şimdi biz Allah'ın ayetleri okunurken acaba gerçekten kulaklarımız her zaman açık mı? Gözlerimiz hep Kur'an'a yönelik mi? Acaba zihnimiz Kur'an'ı tefekkür eder halde mi? O açıdan kendimize bakmamız lazım. Yani buradan kafirlerin halinden bir ders çıkarmamız gerekiyor. Ders çıkarmamız gerekiyor ki onların durumuna düşmeyelim. Yani düşünün ki işte öyle bir dalıyoruz ki hayatın içerisine, Kur'an'a yönelecek fırsatı bulamıyoruz kendimize. Bulamıyoruz yani. Vaktim yok diyoruz. Ve onu öyle kendimizi öyle inandırıyoruz ki yani gerçekten mazurum gibi bakıyoruz.
Oysa ki biz yeryüzüne imtihan için gelmişiz. Zikir, uyarı, öğüt, düşünme bu imtihanın içerisinde en temel e, unsurlar. Kim ki düşünürse, zikrederse, hatırlarsa, tefekkür ederse Hakk'a yönelir. Kim ki böyle değil de ona sırt dönerse, ondan kaçarsa, ondan uzaklaşırsa işte o zaman vay onun haline. Şimdi bir de burada Müslümanlardan yana şöyle bir sıkıntı da görüyorum yani. Özellikle oraya dokunmak istiyorum. Bazen nefsimiz bazı şeylerden hoşlanmaz. İstemeyiz, olmasın deriz. Benim nefsime dokunuyoruz diye düşünürüz. Benim aleyhimedir, benim menfaatime değildir diye bakarız. İşte böyle noktalarda birileri bize yanlışımızı, hakkı, doğruyu, Allah'ın ayetini hatırlattığı zaman ne yapıyoruz? Hemen karşı çıkıyoruz. Hemen işte bir cevap buluyoruz. Kendimizi kurtaracak, kendimizi temize çıkaracak bir cevap. Ya da bir hatamız var, kusurumuz var, nefsimize uymuşuz. Onunla ilgili uyarıldığımız zaman hemen nefsimiz kabarıyor. Sen bana bunu diyorsun ama senin de şu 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 kusurların var diyoruz. Dolayısıyla hakka kulağımızı açacağımıza bir yanıyla sırtımızı dönüyoruz. Belki burada ayetin direkt anlattığı bu değildir. Ancak bizim de kendi hayatımızda bundan bir ders çıkarmamız lazım. Hayatımızda var mı bunlar? Var. Gerçekten var yani. Müslümanın vasfı e, öyle Kur'an'a, sünnete kulağını açmaktır. Dolayısıyla devamlı Kur'an, sünnetle haşir neşir olup devamlı onu anlama yoluna gitmek ve anladığını hayata aktarmaktır. Zaten yaşanmayan bir bilginin anlamı yoktur. Bilgin için edinilir, amel için. Dolayısıyla bilgi amel içindir. Hep tekrar ediyoruz. İşte kafirlerin vasfı da tam tersi aptallık, düşünmez. Ahireti, sekarı, Allah'ın rızasını, kevni ayetleri hayatından çıkarmıştır. Onun için kendisine ahireti hatırlatan, tevhidi anlatan, hatırlatan, ibadeti hatırlatan bir düşmandır veya e, düşmanlık vesilesidir. Ve bundan dolayı aptalca, tam tersi, yani eşeğin tam tersi. Eşek kendisini tehlikeden korurken o öyle bir öğütten kaçar ki varacağı nokta sekardan başkası değildir. Yani kaç, kaçtığı yer kendisini yakacak, kendisini yakıp yakıp bırakmayacak olan bir ateşten başkası değildir. Neden? Çünkü onun aptallığı nihayetinde bu, bu sonucu getirir.
Şimdi bunların, bu kafirlerin hali, durumuyla ilgili Allah-u Teala başka e, özellikleri de anlatıyor. Günümüzde de yani biz müşriklerden bunları görüyoruz. Şimdi müşrikler o kadar ileri gittiler ki kendilerini çok büyük gördüler. Yani Allah-u Teala böyle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haşa vasıtasıyla da bize mesaj mı gönderiyor? Öyle olmaz. Niye? Çünkü benim gibi birisine haşa haşa öyle diyorlardı. Benim gibi birisine Allah-u Teala sayfeler göndermelidir. Bu sayfeler benim önümde açılmalıdır. Ben oradan okumalıyım. Muhammed'e haşa nasıl geliyorsa bana da öyle gelmelidir. Ya da onun hak olduğunu, ona gönderilen vahyin doğru olduğunu gösterir. İşte sayfeler Allah'tan bana gelmelidir. Yani kendisini o kadar büyük müstahını görüyor ki Allah onun dilediği gibi ona bir mesaj getirecek. Allah'ın dilediği şekildeki gelen mesajını reddediyor. Yani bu kadar küfür, bu kadar isyan elbette ki sekarı gerektirir. Ve bunlar diyorlar ki, daha doğrusu şöyle ayeti okuyalım. Bel, hayır, tam aksi ya da doğrusu şudur ki, yuridu kullu imrin, her bir adam istiyor, minhum onlardan en yu'te verilmesini suhufen muneşşara, neşredilmiş, açılmış sayfeler kendilerine verilsin istiyorlar. Bakın küfrün büyük hali bu. Günümüzde de bu tağutlar böyle kendilerini beğenmiş olanlar öyle bakıyorlar. Adam diyor ki benim gibi birisi, yani benim gibi dediği zaman o işte Alak suresinde okuduğumuz kendisinin müstahını gören kişinin hali. Neden? Çünkü bunlar zaten ahireti inkar ediyorlar. Allah'ın verdiği nimetleri, nimetlerle böbürleniyorlar, kibirleniyorlar. Bunlar benim, ben elde ettim. Benim aklım, zekam sayesinde bu oldu. Ben birim, tekim, benim gibisi yoktur diye bakarlar. Eğer öyleysem o zaman Allah-u Teala bana da böyle vermelidir. Yani ben öyle bir aracını, aracı vasıtasıyla bana gelinecek de ben bunu kabul edeceğim şeklindeki bir e, yaklaşımı kendilerine yakıştıramıyorlardı. Haşa, kendileri öyle bir noktaya kendilerini yerleştiriyorlardı ki Allah'ın istediği gibi değil, kendi istedikleri olacak diyorlardı. Kella, hayır, asla onların dediği gibi olmayacak, dediği gibi değil. Bel la yehâfûnel âhire. Onların böyle davranmasının sebebi, sebebinin özü ahireti, ahiretten korkmamalarıydı. Çünkü onlar cehenneme gireceklerine inanmıyorlardı. Sekar'ı kabul etmiyorlardı. Hatta onunla alay etmişlerdi. Meleklerle alay etmişlerdi. Günümüzde de öyle. Şimdi bir kişi eğer ahireti inkar ederse, ahirette ceza e, alacağını düşünmezse, ki niye böyle düşünmez? Gaybi inkar eder. Niye? Kevni ayetleri okuyamaz. Neden?
Allah'ın insana verdiği melekeleri kullanmaz, kendisini hayvanlar derecesine düşürür, aklını kenara bırakır, nefsi ve hisleriyle, daha doğrusu nefsini azdırarak öyle bir noktaya kendisini taşır ki o noktada dünya onu tatmin eder, Rabbi ile bağlantısı kopar ve e, esas e, ayetlerin hem Kur'an hem kevni ayetlerin manasını kavrayamaz duruma gelir ve dolayısıyla öyle birisinin kalbi katılaşır, artık ondan korku gider, o korku gittikten sonra o azdıkça azar. İşte böylesi sekara e, müstehaktır ki Rabbül Alemin onları orada elbette ki yakacaktır. Şimdi burada yine kendimize bakalım. Biz de birçok şey ihmal ediyoruz. Birçok hatalarımız var. Birçok kusurlarımız var. Acaba ahiretle ilgili elbette ki biz ahirete iman ediyoruz. Orada şüphe yok. Ama o imanımızla ilgili zaaf mı var? Gaflet mi var? Oradaki ateşi, cezayı gerçek manasıyla gerçek manasıyla tabii idrak etmemiz yakin anlamda imkansız. Ama Allah-u Teala'nın indirdiği ayetlere baktığımız zaman düşün sekardan bahsetti. Yani o orada anlatılan ayetler o insana susamış olan, insanı yakıp yakıp tekrar e, dirildikten sonra yine yakan bir e, ateşe gerçek manasıyla iman ediyoruz varlığına ama yani idrak edemiyor muyuz bir türlü ve böyle o, o onunla ilgili korkularımız mı az? Burada kendimize bakmamız lazım. Ha ne olacak? O zaman demek ki varsa bir sıkıntı bu ayetleri tekrar tekrar okuyacağız. Bu ayetleri tekrar tekrar bu ayet, tefekkür edeceğiz. Öyle olacak ki bu ayetlerin bizim kalbimize tesiri olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o ayetleri okuduğu zaman Allah'a sığınırdı. Onlar üzerinde tefekkür ederdi. Cennet geldiği zaman Allah'tan onu isterdi. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu metotla biz Kur'an'ı okumalı, kendimize bakmalıyız. Allah korusun ahiret korkusu bir kişiden gitti mi artık o kişiyi tutacak başka bir şey bulunmaz. Kella, öyle değil. İnnehu tezkira. O bir hatırlatmadır ya da bir öğüttür. Şimdi onların dediği gibi değil. Onların düşündüğü gibi değil. Ahiretle ilgili anlayışları elbette ki yanlıştır. Ama burada daha çok müfessirler innehu dedikleri sekar deniyor. Dolayısıyla o sekar bir öğüttür. Onu düşünen, onun üzerinde tefekkür eden insan onun nasıl bir öğüt, öğüt olduğunu, onun neyi hatırlattığını anlar ve dolayısıyla biz Müslümanların onu bir tezkirah, bir e, öğüt olarak, bir üzerine düşünce, düşüneceğimiz bir ayet olarak almamız, onun üzerinde tefekkür etmemiz lazım. Peki kim bundan öğüt alır? Kim bunun üzerine düşünür? Femen şâ'e zekara. E, dileyen her kim dilerse. وَمَا يَذْكُرُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ. Şimdi burada Allah-u Teala bir şeyi bize hatırlatıyor. Allah dilemedikçe asla insanlar öğüt alamaz. İnsanlar düşünemez. İnsanlar bunu kavrayamaz. Bu öğütü alamaz. İnsanoğlu öyle iradesi bağımsız, düşüncesi bağımsız, inancı bağımsız, <clears throat> dilediği gibi hareket eden bir varlık değildir. Zaten düşünen insan görür. Düşünün ki dünyaya bağlıyız, uçamıyoruz. Yer çekimi bizi tutuyor. Yani bir insan nasıl özgür olduğunu söyleyebilir? Nefes almaya, vermeye mahkumuz. Nasıl özgür olduğumuzu söyleyebiliriz? Güneşe mahkumuz, yiyeceğe mahkumuz. İnsanoğlu düşünse ne kadar aciz ve ne kadar şeye mahkum olduğunu görecektir. Ama insan bunu düşünmüyor. Dolayısıyla öğüt almada da yine aynı şey, insan, insan iradesi tamamıyla bağımsız ve özgür değildir. Ancak Allah-u Teala dilerse, Allah-u Teala izin verirse, Allah-u Teala'nın koymuş olduğu sünnete insanlar uyarsa, Allah-u Teala'nın ayetlerinin doğrultusunda giderse, Resul'ün sünnetini takip ederse, işte o zaman öyle bir insanın düşünmesi söz konusu olabilir. Öğüt alması söz konusu olabilir. Aksi takdirde o kişi öğüt alamaz, alması mümkün değildir. Hidayet Allah'tandır. Allah dilediğini de dalalete düşürür. Zaten e, bu Allah'ın dilemesine bağlı olan hidayet ve dalalet kısmıyla ilgili yukarıdaki ayetlerde, geçen hafta işlediğimiz ayetlerde yine geçti. Dolayısıyla Rabbül Alemin burada da o ayetin en azından mana bağlantısı olması itibariyle kısmi olarak ona belki atıf diyebileceğimiz bir yeni bir ayeti burada inzal etmiş ve ancak ve ancak insan Allah'ın irade ettiğini irade edebilir. Allah'ın istediğini isteyebilir. Ve bu noktada Müslümanın imanıyla alakalı çok önemli bir nokta var. Kendisini müstahni gören insan, ben dilediğimde dilediğimi yaparım der. Şu salih ameli istediğim gibi işlerim, şu malı istediğim gibi alırım, şunu istediğim gibi harcarım diye bakar. Ama aslında hiç de öyle değil.
Müslüman gerçek manasıyla düşündüğü zaman her şeyiyle bağımlıdır. Dolayısıyla eğer öğüt almak istiyorsa, Kur'an'ı anlamak istiyorsa Allah'ın dilemesine bağlı olduğunu bilecek. Allah'a dua edecek. Allah'a kalbini açacak. Rabbim diyecek. Benim bu ayetleri, bu öğütleri anlayacak duruma gelmem için bana yardım et. Bana o kapıyı aç. Kalbimi ayetlere aç. Nefsimi batıl şeylerden uzaklaştır. Hakka yaklaştır. Dolayısıyla kişi bu şekliyle Kur'an'a yaklaşmalı. Çünkü ancak Allah'ın dilemesiyle bu olur. Dolayısıyla bu da Allah'a sığınmayı gerektirir. Allah'tan yardım dilemeyi gerektirir. İşte bu noktada Müslümanın müşriklerden ayrılan çok önemli bir vasfı var. O bilir ki kendi iradesi, isteği ancak ve ancak Allah'ın isteğine bağlıdır. Allah onun batıla gitmesini isterse o batıla gidecektir. Onun hiçbir kurtuluşu yoktur. İşte böyle bir öyle düşünen bir insan Allah'ın o iradesini, isteğini elde etmek için Allah-u Teala yani onu hidayete yönlendirsin için, o ayetlerden öğüt alsın için elinden geleni yapar. İşte bunun için ne yapar? İşte sonraki kısımla beraber düşünelim. Huve ehlu takva. Allah-u Teala takvayı kabul edendir. Ya da kendisinden korkulmayı, korkulmaya ehil olandır. Ve ehlul mağfirah. Mağfirete layık olandır. Yani mağfiret edendir. Günahları bağışlayandır. Şimdi bir Müslüman sadece Allah'tan korkacak. Sadece korkulacak olan Allah olduğunu bilecek. Kendisi hayatı bu şekliyle, kendi hayatını böyle idame edecek. Kur'an'ı kim anlar? Ancak takva sahipleri. Hidayettir Kur'an kim için? Takva sahibi için. Dolayısıyla kim ki gerçek manasıyla Allah'tan ittika ederse, takva sahibi olursa, Allah'tan korkarsa, işte o onun öğüt alması söz konusu olabilir. Aksi takdirde onun için öğüt alması söz konusu değildir. Öğütün, hidayeti bulmanın kesinlikle takvayla bir bağı vardır. Zaten daha önce yine bir takva geçmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin işte Alak suresinde takvayı emredişi. Evet, burada da takvaya ehil olan Allah'tır. Korkulmaya layık olan sadece Allah'tır ve mağfiret edecek olan Allah'tır. Ve demek ki mümin takva sahibi olacak, devamlı Allah'tan mağfiret dileyecek. Çünkü insanın günahsız yaşaması mümkün değildir. Kendi görevlerini tam yerine getirmesi mümkün değildir. İnsan acizdir. Namazında kusur var mı? Var. Orucunda var mı? Var. Tebliğinde kusur var mı? Var. Dünyaya bakışında kusur var mı? Var. Dolayısıyla biz kusurluyuz.
Kişi kusurunu görür, Allah'a yaklaşır, yaklaşmaya çalışır, takva ehli olur, takva sahibi olur. Allah'tan ittika ederse, işte öyle bir noktada Rabbinden dilerse ve Allah'ın meşiyetine, dilemesine bağlı olarak Allah dilerse eğer, işte o zaman öğüt alır. Öğüt alan ve o öğüdün gereğini yapan da elbette ki hakkı bulan kişidir. İnşallah Rabbil Alemin bizi takva ehli olanlardan, mağfiret ettiği, günahlarını bağışladığı kimselerden eylesin. Öğüt alan, hakka yönelen, hakkı hak bilip tabi olanlardan eylesin. Küfürden, şirkten, küfür ehlinden bizi beri kılsın inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.